Evet. Evet arkadaşlar. 10 like gelmiş. Şimdi bunun üzerine şey yapacağız. Bakacağız. Ama Cin Ali orada olmayabilir. Belki de bizi kandırdılar. Şimdi bakacağız. Hadi bakalım. Lan azıcık aşağı indir, yüzümüz gözüküyor. Kamerayı. Bu ne lan? Uy uy, ver bu kamerayı. Hocam bu ne binayı? Bunlar mı tutuyor? Ananı lan, buradan fare bile çıkar. Cin Ali çıkmaz. Cin Ali olsa şimdi ses verirdi arkadaşlar. Şimdi aşağıya bakacağız. O yüzden aşağıya indiğimizde tekrar devam ettireceğim kaydı. Şimdi hoşçakalın. Evet. Aşağıya iniyoruz. Şimdi bahçede falan arayacağız. Belki arka tarafta falan tutuyorlardır.
Bu biraz daha lanetli. O bahçede lanetli olabilir.
Evet.
Kalın burada.
Evet. Dur. Öncelikle bir bahçeyi de arayalım. Tüm mahallede gerekirse Cin Ali'yi arayacağız.
Ama onu bulacağız.
Evet. Hadi.
Şu ışığı kapatsana.
Mantıklı. Bir saniye, şunu yapmam lazım. Gereksiz de ama hadi neyse. Bu ne, sümüklü böcek.
Ne alacaktı Cin Ali mi?
Ne bileyim, sümüklü böcek falan yakalamıştır belki Cin Ali. Buralarda gözükmüyor. Hadi bakalım.
Ben toprağın
Şu tarafta olabilir belki.
şuna şey var.
Ne?
Almış. Kedi var.
Hadi.
Ama bu Değil.
Kedi var.
Lanetli bir kedi olabilir. Çok yaklaşmayalım.
Hayır, bu Ketke'nin şeyi, kedi. Çünkü Ketke de benim arkadaşlar. Selamlar bu arada. Ketke Gaming kanalına abone olmayan şerefsizdir. Onu da söyleyeyim. Yani dünyanın en iyi YouTube kanalı olduğumuz için her neyse. Buralarda yok. Şurada olabilir en son, bir bakalım. Eğer yoksa arkadaşlar part 3 başka bir hop örümcek.
Örümcek falan var burada.
Evet. Burada yuva var. Karınca yuvası. Evet. <laughs> Burada da değildir. Cin Ali oraya sığamayacak kadar büyük.
Bir tane daha kedi var.
Evet, iki kedi var. Bunlar da Ketke Gaming'in galiba. Buralarda da Cin Ali gözükmüyor. Cin Ali buradaysan ses ver. Cin Ali. Cin Ali, Binali, Tirali.
Ses vermiyor.
Büyük ihtimal yok. Evet. Bu video diğerinden daha uzun oldu. Eğer başka binalarda da Cin Ali'yi aramamızı istiyorsanız lütfen abone olup like atın. Ketke Gaming'e de abone olun.
Uzun zamandır video atamıyorum. Ama söz yakın zamanda atacağım arkadaşlar. Her neyse. O zaman dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın daha fazla Cin Ali kurtarma videosu için. Hoşça kalın.